DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Dilan Kunt Ayan, T B M M'de yaptığı açıklamada iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında yüz elli iki kadının katledildiğini belirtti.
Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Şanlıurfa Milletvekili Dilan Kunt Ayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklamalarda bulundu.
elli iki kadın, kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet sonucunda hayatını kaybetti. Ve bu cinayetlerin yarısından fazla
iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında yüz elli iki kadının cinayete kurban gittiğini belirten Milletvekili Ayan, meydana gelen olayların yarısından fazlasının aile içinde olduğu öne sürüldü.
adalet sağlanmıyor. Kadına yönelik her türlü şiddete karşı etkili ve yeterli önlemler maalesef
Kadına yönelik her türlü şiddete karşı etkili ve yeterli önlemlerin alınmadığını iddia eden Milletvekili Ayan, kadınların sosyal, bireysel, siyasal ve ekonomik haklarının iyileştirilmesi gerektiğini kaydetti.
edilmelidir. Her yıl katlanarak artan kadın cinayetlerini durdurmak için meclisi en asli görevini yapmaya, yaşamı koru- koruyan yasalar yapmaya bir kez daha davet ediyoruz.
Kunt Ayan, Sayın Kunt Ayan.
Teşekkürler Sayın Başkan. Aile yılı ilan edilen iki bin yirmi beş yılının henüz ilk dört ayı bile bitmemişken yüz elli iki kadın, kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet sonucunda hayatını kaybetti. Ve bu cinayetlerin yarısından fazlası ise aile içinde işlendi. Kadınlar en yakınlarındaki erkekler tarafından katlediliyor. Etkin soruşturmalar yapılmıyor, kadınlar için adalet sağlanmıyor. Kadına yönelik her türlü şiddete karşı etkili ve yeterli önlemler maalesef ki alınmıyor. iki bin yirmi beş yılı aile yılı ilan edilmeden önce kadın yılı ilan edilmeli. Kadınların bireysel, sosyal, siyasal ve ekonomik hakları iyileştirilmelidir. Her yıl katlanarak artan kadın cinayetlerini durdurmak için meclisi en asli görevini yapmaya, yaşamı koru- koruyan yasalar yapmaya bir kez daha davet ediyoruz.